Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Bugün biraz genel bir konudan bahsedelim. Amerikan müstesnalığı ya da işte bu çok bahsedilen, özellikle son zamanlarda arttı tabii bu tartışma. Acaba gerçekten Amerika Birleşik Devletleri istisnai bir ülke mi veya son zamanlarda sorguladıkları gibi bu istisnalık, müstesnalık ne derseniz sona ermek üzere mi, hatta sona erdi mi? Her şeyden önce tabii her millet, her devlet kendi nevi şahsına münhasırdır, kendine özgüdür. Sürekli olarak bu farklılıkları sorgular, ön plana çıkarır, üstünlüklerinden bahseder. Her milletin her kendi kültürel perspektifi içerisinde, milli perspektifi içerisinde tabii buna hakkı vardır. Fakat başka ülkelerin, başka milletlerin size inanması için, yani bu iddialarınızın doğrulanması için her şeyden önce sizin onları inandıracak derecede güç, etki unsurlarına sahip olmanız gerekir. Ve nitekim devletlerden de tabii, devletleri de sadece ulus devlet olarak düşünmeyelim. Geçmişte imparatorluklar veya bugünkü imparatorluklar, o Pax Americanalar, Amerikan İmparatorluğu, tek kutuplu düzen, hegemonyası ne derseniz deyin. Bunların dayandığı bazı sac ayakları var. Ve Amerikalılar da her imparatorluğun olduğu gibi kendilerini istisnai gelişiminde. Yani Amerika bir yana, dünya bir yana. Amerika'nın koşulları, dinamikleri kendi başına incelenmek zorundadır. Çünkü istisnaidir. Bu kadar üstün bir seviyede görürler. Klasik bir imparator tavrıdır. Mesela Osmanlı'da da Koçi Bey Risalesi tarihine baktığınızda işte imparatorluğun kendini dünya, alem olarak gördüğünü fark edersiniz. Alemin nizamı bozuldu derken o ne demektir? Aslında imparatorluğun nizamı bozuldu demek istiyor. Çünkü imparatorluklar kendilerini dünyanın merkezi olarak görüyorlar. İşte yüzyıllar sonra o değişe değişe en son Amerika Birleşik Devletleri de için de geçerli. Aslında başka ülkelerden, başka bu deneyimlere sahip olan imparatorluklardan çok bir farkları olduğu söylenemez. Fakat güçlü oldukları için 10 yıllardır dünyayı, diğer ülkeleri buna inandırdılar. Biz farklıyız, biz istisnayız, biz farklı değerlendirilmek zorundayız. Amerika bir yana, dünya bir yana. Şimdi bu tartışmalar neden arttı? Çünkü artık Amerika Birleşik Devletleri hegemonyası fiilen sona erdi. Resmen bu ne zaman olur? Onu da yakın dönemde izleriz, görürüz ama fiilen artık bu hegemonyanın sona erdiğini özellikle son 6 ayda yaşanan gelişmelerle, Covid ve <coughs> Amerika'daki protestolarla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin bu iddiasını doğrulayacak, destekleyecek yumuşak gücünün kaybıyla birlikte gözlemliyoruz. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o büyük Foreign Affairs gibi Yayın organlarında bu artık dillendiriliyor. Her entelektüel farklı kesimlerde Amerika'da bunu artık büyük ölçüde kabullenmiş durumda. Çünkü dünya çok kutupluluğa doğru gidiyor. Artık öyle Amerika'nın müstesnalığı söz konusu olamaz. Belki Amerika'nın müstesnalığı bitti, istisnai durumu, tek kutuplu düzen dünyada sona erme sürecinde. Fakat saltanatı halen daha devam eden bir kuruluş var, kurum var. Nedir o? FED, yani Amerikan Merkez Bankası. Biliyorsunuz 12 eyalet Merkez Bankası'nın oluşumundan bir şirketten bahsediyoruz FED derken. Devlet erki organı değil, kendi başına işleyen bir şirket. Sahipleri de özel şirketler, hissedarları başta New York Merkez Bankası olmak üzere bu 12 eyalet Merkez Bankası. Neden saltanatı devam ediyor diyorum? Biliyorsunuz tabii ki yegane dünyadaki dolar basma etkisine sahip. Doların küresel konumu zayıfladıkça o da tartışılacak ama halen daha sürüyor. Bakın son 3 ayda Covid kriziyle birlikte önemli bir gösterge. Sadi Hoca sanırım Twitter'da bahsetmişti. Ben de ondan nakledeyim. Çünkü sürekli olarak biz burada ilk başta özellikle çektiğim videolar Finans Kapital serilerine dikkatli izlerseniz Merkez Bankası ABD Merkez Bankası önderliğinde kurulan dünyadaki merkez bankaları saltanatı ve onun o finansal piramidin üzerinde, finans kapitalinin üzerinde yerleşen Fed'den, sahiplik yapısından ve politikalarından bahsediyordum. Şimdi mesela onu çok güzel özetleyen harika bir veri oluştu Sadi Hoca'ya referansla. Bakın son 3 ayda Fed'in bilançosu 7 trilyon dolar aştı. Yani son 3-4 ayda sadece 3 trilyon dolar daha bilançoda arttırma gidildi. Peki bu ne demek? Yani başka bir veri var elimizde. Artan emisyon para 150 milyar dolar. Emisyon olarak baktığınızda sadece 150 milyon dolar artıyor ama öbür taraftan bilanço 3 trilyon dolar artmış. 7 trilyon doları geçmiş, şiştikçe şişmiş. Nasıl oluyor? FED çeşitli bankalara bu parayı veriyor. Bankalar da ne karşılığında veriyor? Tabii varlık alımları. Onlardan varlıklar alıyor, kağıtlar alıyor bankalar ve işte hazine vesaire. Onlar da bu parayı piyasaya değil, kendi finansal kesim içerisine döndürüyor ve mevduat olarak tekrar FED'e yatırıyor. Böyle de güzel bir kurnazca bir sistem oluşturulmuş. Yani bakın ikinci çeyrekte sadece Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Covid krizi dünya iktisadi krizine sert dönüşmüşken, her yerde işsizlik artarken, üretim düşerken, reel ekonomiler çift taneli küçülürken, finansal kesim, borsalar, VOB'lar Şubat-Mart'taki kayıplarını ki %30 düşmüşlerdi, topladıkları gibi neredeyse o kayıplarını giderdikleri gibi son haftalarda bir ralliye çıktılar resmen. Bu nasıl mümkün oluyor? İşte bu artan 3 trilyon dolar nereye gidiyor? Finansal kesime.
Yani finansal kesimdeki batıkları kurtarmak, bu sistemi mümkün olduğunca sürdürmek için envai çeşit oyunlar, envai çeşit işte ürünler, türevler veya diğer ürünler, varlık alımları. Bu tür uygulamalarla, enstrümanlarla finans kapital egemenliği ve onun üzerinde Fed'in yüzdürdüğü, Amerikan Merkez Bankası'nın yüzdürdüğü bu sistemde yine Amerikan Merkez Bankası'nın saltanatı devam ediyor. Artık bakalım nereye kadar devam edecek. Hep söylüyorum, bakın en nihayetinde finans sanal adı üzerinde sanayi, tarım, üretim, reel ekonomi gerçektir. Ve bir yanda bu kadar büyük işsizlikler, bu kadar büyük ekonomik krizler, reel sektörün her tarafta, dünyanın her yerinde büyük zorluklarla karşılaşması, uluslararası ticaretin sert oranda küçülmesi, ekonomilerin ha şekilde daralması ama öbür tarafta finansal kesimde kayıpların giderilip hatta şimdi artıya geçme durumu. İşte bu saltanat doların dünyadaki egemenliği sürdükçe sürecek. Peki FED bu parayı kime veriyor? Yani bu büyük bankalar kim? İşte onu da anlatmıştık, tekrarlayalım. İlk defa 2015 yılında Amerika'da Hükümet Denetleme Ofisi tarafından Fed'in pozisyonu, harcamaları, o da kısmi, tamamen değil, bir denetime tabi tutuluyor. Ve orada aslında Fed'in bu parayı, yani 2008 krizinden sonra ekonomileri kurtarmak için trilyonlarca dolar yine yeni para oluşturmuş, piyasaya sürmüştü. Bu paraları kime verdiği araştırılıyor. İşte o dev yatırım bankaları, Bank of America, Morgan Stanley, Goldman Sachs gibi bankaların yanında aynı zamanda Deutsche Bank, Societe Generale gibi Amerika Birleşik Devletleri içinde olmayan Avrupa'da olan bankalara bu paranın aktarıldığı görülüyor. Amerika içinde çok büyük bir tartışmaya yol açmıştı. Neden? Çünkü Amerikan kanunlarına göre Fed Amerika'da yerleşik olmayan bir bankaya bu tarz bir kaynak aktarımı yapamaz. Ama yaptı. İşte bu kısmi denetlemede ortaya çıktı. Sonra ne oldu? Örtbas edildi. Çok da üstüne gidilmedi. Gidilemedi. Çünkü bu adamlar sistemin sahibi, dünyadaki finansal sistemin sahibi. Trilyonlarca dolar. Hatta ben kitaplarımda rakamlar da vererek hangi bankaya ne kadar kaynak aktarılmış 2008'den sonra bu çerçevede bunu yazdım. Şimdi aynı süreç yaşanıyor. Bir bakıyorsunuz Amerikan Merkez Bankası Fed'in 3 trilyon dolar sadece 3 ayda bilançosu şişmiş durumda. İşte paralar yine o bankalara doğru gidiyor. Neden o bankalara veriliyor? Çünkü aslında Fed'in Merkez Bankası'nın sahibi olduğu söyleniyor. Yani o hissedarlar, özel hissedarların da aslında bu bankalar olduğu söyleniyor. Bankaları da kontrol eden işte kimilerine göre bilmem kaç tane aile. Artık o kısmına girmiyorum. İşte herkes bir kendince bir şeyler anlatıyor. Rockefeller, Rothschild diyor. Sanki birebir paylarını görebiliyorlarmış gibi. O kısma ben hiç girmiyorum. Ama o bankalar Elbette ki 200 yıldır finansın anahtarını elinde tutan ailelerin kontrolünde olan o bankalar Fed'in sahibi. Fed bir özel şirket, bir devlet organı değil. Ve en nihayetinde Trump'la Fed arasında diğer ülkelerde de hep vurguluyorum, siyasi erkle, politikacılarla merkez bankaları başkanları arasında bu bağımsızlık savaşı mücadelesi sürüp gidiyor. Ama zaten şirketleşen bir devlet yapısı dünyada hakim. Yıllardır söyleniyordu, işte şirketler özel mi, devlet mi? Ama bakın o kadar grift bir alan ki, o kadar ayrımın kolay kolay yapılamayacağı bir alan ki en son okuduğum kitaplardan biri, burada da tekrar ben onu tavsiye edeyim. Edward Snowden'ın eski CIA ve NSA ajanı. Onun bizzat içinden gelerek yazmış olduğu Sistem Hatası kitabı. Herkese tavsiye ederim. Nasıl dijital veriler üzerinden, kullandığımız telefonlar, bilgisayarlar üzerinden aslında büyük bir veri bankası oluşturuldu. Devletlerin bizi gözetlediği anlatılıyor ve bu işi yapan bir eski ajan, peki bu nerede çalışıyor NSA'ye, CIA'ye çalışırken? Kendi anlatımıyla aslında Dell, Apple gibi Amerikan firmalarında, özel şirketlerde çalışıyor. CIA çalışırken. Yani dolayısıyla o özel şirketler de ne kadar özel? Devletin kontrolünde şirket olunca ona göre muamele görülüyor. Özel şirket olunca hayır, bu özel şirket, devletle alakası yoktur deniyor. Mesele bu kadar basit değil. Nitekim bakın Huawei'de de bu oldu. Huawei Çin firması biliyorsunuz, 5G'de lider. Onun üzerinden dünyada büyük bir karmaşa var ama Huawei de zaten Çin devletinin değil. Bir de öyle bir, ama sonuçta Çin devletiyle tabii ki içli dışlıdır. Yani bu son 35-40 yılda şirketlerdeki o gölgeleme işlemi de sona eriyor. Ben enerji alanında bizzat gördüm. Çok uluslu şirket devlet şirketlerine karşı. Çok uluslu petrol şirketi neymiş? BP, ExxonMobil. Ne demek çok uluslu ya? Ya bunların merkezleri birinin Britanya'da, birinin Amerika'da. BP İngiltere'den, Exxon, Chevron Amerika'dan ve onun çıkarlarından bağımsız düşünülebilir mi? Uzun vadede mümkün değil. Bu da bir şirketsel oyun. O yüzden bu tür tanımlamalar da aslında hegemonik dilin bir yansıması olarak görünmek durumunda. Fakat şu anlık yapabildiğimiz tespit artık bu sistemin sona ermekte olduğu. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin müstesnalığı diye bir şeyin artık kalmadığı, bunun içeriden de kabul edildi. Fakat belli bir müddet ileride bitmek üzere artık o sinyaller de gelmeye başladı. FED ve dolar saltanatı, Fed'in merkez bankalarının dünyadaki her merkez bankasının aşağı yukarı aynı adamlar, aynı politikalar saltanatlarını sürdürdüğü ama onun da ister istemez bu kriz ertesinde sorgulanacak olması. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Beğendiyseniz içeriklerimizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.